Kanser illetini yenerek yeniden hayata tutunan Hülya Koçyiğit yaşadıklarını pazar sürprizine anlattı.
Kanser illetini yenip hayata yeniden tutunan Hülya Koçyiğit yaşadığı zor günleri Show TV'ye anlattı.
Ne olur benim için dua edin, çok korkuyorum, açıkça söyledim. Zor bir karardı ama Selim'cim yani demek ki kısmet buraya kadarmış dedim. Yani bundan sonrası yok.
Hülya Koçyiğit hayatından umudunu kestiği anlarda ameliyata girerken büyük aşkı Selim Soydan'a ne söyledi?
Selim'in canını acıtmışım biraz. Demişim ki ona, Selim'cim,
Türk sinemasının unutulmaz yıldızlarından Hülya Koçyiğit geçtiğimiz aylarda akciğer kanserine yakalanmış ve hayranlarını derin bir üzüntüye boğmuştu. Ancak erken teşhis sayesinde Amerika'da geçirdiği ameliyat sonrası sağlığına kavuşan Hülya Koçyiğit şimdilerde çok mutlu. Hülya Koçyiğit'in en büyük şansı erken teşhis. Bunun önemini ısrarla vurguluyor ünlü oyuncu.
erken teşhis olması kanser hastalığı için en çok önemli. Benimki de bir nevi erken teşhisti ve ameliyat olma şansım vardı. Hemen ameliyat olursam daha sonraki tedavileri görmeyecektim. Kemoterapi gibi, radyoterapi gibi. Onun için hemen karar verdik, olduk. Tabii ki ama <laughs> benim gibi bir insan, ya bu kadar ameliyatlardan korkan bir insan için tabii zor bir karardı.
Kanser olduğunu öğrendiği ilk an dünyası başına yıkılmış Hülya Koçyiğit'in. Elbette böyle bir şey duymak her insan için zor olsa gerek.
İlk öğrendiğim zaman oldukça şaşırdım ve şoke oldum dedim. Yani nasıl böyle bir şey olabilir? Doktor da bana dedi ki neden şok oldum diyorsunuz? Yani belki bir hayal kırıklığı diyebilirsiniz. Çünkü siz biliyordunuz daha önce göğsünüzde bir nodül olduğunu. Ama ne yazık ki bu farklı bir yerde bir kanser.
Ameliyat kararını almak oldukça zor olmuş Hülya Koçyiğit için. Ancak erken teşhisin de avantajıyla bu kararı almış. Korksa da korkularının üzerine gitmiş cesaretle.
Bir tek şey dedim, ne olur benim için dua edin, çok korkuyorum, açıkça söyledim. Ben Instagram'da böyle bir dilekte bulununca bütün Türkiye Canı yürekten herkes en iyi dileklerini yolladı. Sanki onları böyle insan hissediyor, biliyor musunuz? O elektrik geçiyor.
Ve belki de Hülya Koçyiğit'ten bu sözleri ilk kez duyuyorsunuz. Koçyiğit ameliyata girerken onu bir saniye olsun yalnız bırakmayan büyük aşkı Selim Soydan'a bakın neler söylemiş.
Selim'in canını acıtmışım biraz. Demişim ki ona, Selim'cim ne yapalım? Demek ki buraya kadarmış kısmetimiz. Bu laf Selim'in çok ağrına gitmiş. Ben ameliyathanede, o dışarıda ağlamaya başlamış. Allah'tan kızım ve damadım Ender, damadımdan da yakınım benim oğlum tabii ki. Onlar teselli etmişler Selim'i ve çok büyük bir moral verdiler yanımızda olmalarıyla. Onun için her şey daha kolay oldu.
Amerika'dan yurda döndüğünde de yanında Selim Soydan vardı elbette. Şimdi bize söylediği gibi orada da teşekkürü vardı aşkına.
Ama bu hastalık süresince bir dakika bile beni bırakmadı. Her an.
Bırakmamı bekliyordun.
<laughs> Hayır, ama gösterdiğin şefkat için teşekkür ediyorum.
Allah Allah. Ne demek Hülya'cığım, ne demek?
O anlarda farklı duyguları bir arada yaşamış Hülya Koçyiğit. Hayatından ümidini kesse de şimdi dimdik karşımızda.
Selim'ciğim, yani demek ki kısmet buraya kadarmış dedim. Yani bundan sonrası yok. Ben gidiyorum ve herhalde çıkmayacağım demek istedim ama o çok ağır gelmiş Selim.
Ama biz burada tüm Türkiye birleştik, sizin için dua ettik.
Ya o kadar büyük bir enerji olunca Allah da bana yardım etti. Gerçekten 3,5 saat falan sürdü ameliyat ama başarılı neticede bir ameliyat.
Ve kötü günlerin ardından mutlu hayaller. Hülya Koçyiğit bakın neler söylüyor.
1,5 ay kaldık. O 1,5 ayda ben her gün hep hayal kurdum. İstanbul'a döneceğim ve sevdiklerimle kavuşacağım. İşte çocuklarla buluşacağım. Evime gideceğim. Bahçede oturacağım. Böyle hep hayal kurarak geçti o günler. Ve o gün bir şey söyledim. Dedim ki öylesine güçlü hissediyorum ki bu enerjiyi. Herkes benim için dua ediyor. Ve ben bu insanlara borcumu nasıl ödeyeceğim?
O güzel filmleri ve altın gibi kalbiyle borcunu çoktan ödedi Hülya Koçyiğit. Biz usta sanatçıya yeniden geçmiş olsun diyoruz.
Programımızda şimdi de sırada ünlülerimize yapılan ilginç kamera şakaları var. İzliyoruz.
Dünyaca ünlü şarkıcı Rihanna'nın Amerikalı ünlü talk showcuya yaptığı inanılmaz şaka. Şaka yapıyorum derken aslanlara yem oluyorlardı. Sevgilisine öyle bir şaka yaptı ki akılları durdurur. Dünyanın en zeki ve en şaşırtıcı kamera şakaları.
Push.
İlk şaka dünyaca ünlü şarkıcı Rihanna'dan. Show programına çıkacağı Amerikalı ünlü şovmen Jimmy Kimmel'a ilginç bir şaka yapıyor Rihanna. Evine gece yarısı gizlice giriyor. Az sonra odasına girecek Jimmy Kimmel'ın. Heyecan had safhada.
Okay, I'm gonna go wake up Jimmy now. Wish me luck.
Ve şaka başlıyor. Bir anda müzik ve ışık şovu eşliğinde uyuyan şovmenin odası konser alanına dönüşüyor. Konfetiler havada uçuşuyor.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. More la la. Yeah, yeah. Bitch better have my money. Bitch better have my money. Pay me what you want it. Bitch better have my. Bitch better have my. Bitch better have my money.
Ünlü şovmen uykudan yeni uyanmış ve şokta. Gaza gelen Rihanna yatağa çıkıp zıplamaya başlıyor.
Bitch better have my. Bitch better have my money. Bitch better have my money. Pay me what you want it. I want my money, Jimmy.
Sıradaki şaka biraz korkutucu. Drone kullanılan şakada amaç insanları hayalet görmüşe çevirmek.
Şimdi de acımasız bir şaka var. İnsanları gidonuna elektrik verilmiş bisikletle şakalıyorlar. Bir yere bırakılan bisikleti gören alıyor ama ya sonrası?
My God. Oh my God. Oh my fucking God. What'd you do, buddy? I think he's embarrassed. Later. What happened, buddy?
Oh, he's gonna feel this. Let's take care.
Zebra kılığına girmiş bu iki kafadarın şakayı kime yaptıklarını pek anlamadık. Eğer zebralara yapıyorlarsa aslanları pek dikkate almamışlar gibi. Hani nasıl derler? Tam bir eşek şakası. İki sevgili kavga ediyor. Genç adam sevgilisine şaka yaptığını sanıyor ama bilmiyor ki kendi şakalanıyor.
Když to vážně ty debile? Pověď to zasraný debile!
Jurassic Park'ın yakışıklı oyuncusu Chris Pratt'e tam da ona uygun bir şaka yapılıyor. Dinozorlar saldırıyor ünlü oyuncuya. İlk anda aklı başından gidiyor ama durumu çabuk toparlıyor.